Arkadaşlar, Akvaryumcu sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle balığın hamile olduğunu nereden anlayacağımızı anlatacağım. Araba seslerinden dolayı özür dilerim. Başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak balık üstten göstereyim. Şişman olur. Şişmanlığı bu olur. Bir de bir saniye. Balığın arkasında şöyle bir siyahlık olması lazım. Benimki böyle siyahlık oldukça, arkası açıldıkça 2 veyahut da 3 günü kalmış demektir. Bir de yavru balıkları nasıl besleriz? Yavru balıklar annesi doğurduktan sonra hemen ayırmayın. Ben yavruluğa koymanızı tavsiye etmem anneyi doğurması için. Sakın koymayın. Yavruluk o kadar iyi bir şey değil. Strese giriyor, ölüyor. Öyle şeyler oluyor. Akvaryumunuz yarım metre veyahut da 1 metre ise onu şey yapın. Salın. O kendisi yavrulasın. Yavrulara kaçacak yer yapın. Kaçacak yer yapın. Otlar falan koyun. Zaten annesi yavrulayınca yavrular kaçar otların arasına. Sıkıntı olmaz. Ama yavrular koyunca balık strese giriyor ve ölüyor. İsraf oluyor öyle ya. Hiç uğraşmayın. Yavruluk da almanıza gerek yok. Oksijen de takmanıza gerek yok. Ben takmıyorum. 1,5 metre akvaryumum var. Onu da ikinci bölümde göstereceğim. Arkadaşlar yavru balıkları serbest bırakın ya. Gezsinler. Kaçıyorlar onlar. Benim mesela ufak akvaryumumuz varsa bırakmayın serbest. Başka kaba koyun doğurduktan sonra. Mesela benim şu boyutlarda bir akvaryumum vardı. Şu kadar yükseklikte, genişliği de bu kadar. Akvaryumum vardı. Koydum içine balığı. Yavrulayacaktı. Ben dedim bu yarın yavrular. Ayıracaktım ben yavruyu. Büyük akvaryuma koyacaktım. Annesini doğursun diye. Koymadım. Yarın koyarım dedim. Koymadım. Üşendim. Sonra bu kadar büyüklükteki akvaryumda yavrulamış ve 30 tane yavrusunu öldürmüş. Eşi de dahil yani. Hiç aksatmayın yani böyle işlere. Balık bakmak çok zevkli bir şey. Bakın, öneririm. Stres alır. Bir daha hatırlatayım isterseniz. Şunu bir alabilirsem. Balığınızın arkasında şöyle bir siyahlık olması lazım. Şöyle bir siyahlık, bir de şişmanlık olacak. Böyle arka tarafı açılması lazım biraz. Az bir şey açılması lazım.
Tabaka yok, neyse. Arka tarafı açacak ve siyahlık olacak, şişkoluk olacak. Balık kaç günde doğar diyeceksiniz. Arkalıktaki siyahlık, şöyle göstereyim. O siyahlık büyüdükçe, bu hale geldikçe 2 veya 3 günde yavrular. Arkasında siyahlık var şu bölgede, görüyorsunuz. Şimdi net değil ama olsun. Öyle bir şey siyahlık olur. O siyahlık 2 ya da 3 günde yavrusunu çıkartır. Onu söyleyeyim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.